Altındağ'ımızın kıymetli hemşerilerim, ablalarım, abilerim, amcalarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çiftçilerimize Altındağ Belediyesi olarak fide dağıtım programımızı gerçekleştiriyoruz. 320 çiftçimiz 175 bin kök domates, biber, salatalık fidesi alıyor. Bahçelerini boş bırakmasınlar, tarlalarını boş bırakmasınlar. Ekip biçsinler, ürünlerini yetiştirsinler. Tek gayemiz bu. İnşallah yetişen ürünlerden de kendileri ve etrafı istifade etsin istiyoruz. Şimdiden hayırlı olsun. Çiftçimize desteklerimiz sürecek.
Altındağ Belediyesi'nin verdiği desteklerden dolayı çok memnunuz. Sayın Asım Balcımızın şimdiye kadar verdiği nohut desteği, mazot desteği, fide desteği ve de arı desteğinden çok memnunuz.
Başkanımızdan Allah razı olsun. Fidamızı verdi, nohudumuzu verdi, mazotumuzu verdi. Her şeyimizi verdi.
Fidelerimizi aldık. Ekeceğiz, biçeceğiz, yiyeceğiz.
Başkanımıza teşekkür ederiz.